Herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi size müthiş bir e, taktik göstereceğim. Bu arada kanalıma hoş geldiniz. E, Miramar'da geçiyor. Çıkılmayan çatılar var galiba. Çatı var. Yani hangarımsı gibi bir şey var. Ona çıkmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Let's go. Başladım bile. Girerse tabii ben birazdan geleyim. Arkadaşlar yakından geçiyor. Direkt oraya gideyim. Ee, farklı yerler varsa, e, eğer olursa güzelse, e, yani girilebiliyorsa siz de girebilirsiniz. Bunu canlı yayında Egoist Pati e, yapacaktı.
Pikato, Pikato.
Konuşma lan. Yani Egoist Pati e, çıkma yerini bulamadı. Adam var dedi ama çıkamadı oraya, bulamadı yerini. Ben buldum galiba. Hemen oraya gidelim. Yaşayabilirsek. Evet, üç, iki, bir. Bunu e, dört versus dört ile girdim. Bu sefer One Man Squad değil. Normalde hep öyle giriyordum. Girdiğimde birkaç kişiyle tanıştım. Dedi buraya, buraya hemen çık dedi. Ben öyle gördüm onu. Öyle buldum onu, onu yani. Şuradakiydi. Ben şuradan bir silah alayım. Oysa tabii bir dakika. Başka silah verecek misin? Vereceksin. Aferin sana. Bir tane daha veriyorsun. Süper. Şimdi bakalım. Burada mıydı yerimiz? Değilse şuradakine bakmam lazım. Ya da yok be, burası bence. Aynen. Buraya çıkacağız önce. <clears throat> Evet, çıktık arkadaşlar. Biz ee, bir dakika, neydi onun adı? O silahın adını unuttum şu an. A K filan, A K'ler burada, buradaydı, A K kırk yediler. Biri şuradan sıkıyordu, ötekiler buradan rushlamıştı. Diğeri oradan vuruyordu ama hiçbir şekilde vuramadı ama alan bize gelmedi. Şu an burada inmeyeceğim. Şu an gördüğünüz gibi alan bize verdi. Umalım ki yine aynı şekilde hep buraya versin. Bazı yerlerdeki uzunluğu fazla. Bazı yerlerin. Aşağı inip ekran görüntüsü almak istiyorum. Şu şekilde iyi. Süper. Yeniden çıkalım. Lan dur. Çıkılamayan bina gibi bir şey işte yani. Şuradakine denemedim. Olmuyor galiba. Kar doksan sekiziniz falan olsaydı alan buraya verecek gibi. Aynen, full alan buraya verecek. Ah, sonlarına doğru açmak istiyorum. Hemen geleceğim. Görüşürüz. Bay bay. Evet, herkese tekrardan selamlar. Neredesin lan? Bu arada alan veriyor, verdi şu an.
Oo, bu gerçek adam. Değil. Kapıyı açınca gerçek adam sandım. Bu arada alana bakmadım. Loot'a da, loot'a niye bakmıyorsam anlamadım onu. Oo, alan bizde. Öteki üçüncüsünü de bize verirse birincilik buradan gelir her türlü. Şu aşağı lootlayıp hemen gelin ben. Aslında lootlamadan bile her şeyimiz oldu. Bak üçüncü seviye kask az önce yoktu. Bu arada bunu dün çıkarttım. Klasikten çok güzel ya. Ötekilerinden sıkıldım. Böyle e, üstünde işlemeler falan var. Eskileri an, eks, yani normal skinsiz şey halini anımsatıyor. Bu şekilde güzel ve sekiz x var şu an. Ya. yirmi saniye kaldı yine alana. Aa, drop neredesin? Vay. Keşke mini'yi alsaydım diyorum mu acaba, bakalım. Aynen, mini'yi alsam mı? Mini'yi alayım. Scar'lı yerini alacağım. Çünkü sekiz x var, kolay vururum. Üçüncüsünde direkt çıkabilirsiniz aslında. O da ne? Gerçek adam var. Geç bakalım oraya. Ya.
Lan o yine vurdu onu. Aha. Oha. Fark etti beni. <laughs> Ulan keskin nişancı şey olsa ki Kar doksan sekiz tarzı. Silahlar, silah. Çok güzel vuruyor bak. Lan burada hala biri var.
Orada var ya neler olmuş, şuraya bak. Adama var ya kaç kere vurdum. O bana hiç vuramadı. Yuh, hala yaşıyor musun sen? Ya ölmelisin artık. Hadi. İşte ben de bundan korkuyordum. Nereye verdi alanı? Nasıl sıkıyor be?
Ah. Benim gitmem lazım artık. Elim üşüdü var ya, oynayamıyorum. Parmaklarım soğuk. Ya. Hayır, hayır, hayır. Lütfen, lütfen, lütfen sakın daralma bak. Sakın daralma. Daralma. Oy, can çok gidiyor. Aa doğru ya, can şeyde gidiyor aslında, doğru. Can öyle basılıyormuş. Yürü yürü yürü, hızlı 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 hızlı, hadi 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 hadi. Huh. Ne maçtı ama ya.
Bir başka taktik var aslında bir de. Burası. Efsane geçiyor maç ya. Hmm, tamam. Acaba devam ediyor mu diye baktım. Birazdan gelin ben. Biri buraya geldi şu an. Oo, duvar bug'ı. Yanımda lan. Oo! Nasıl vurdun lan sen onu öyle? Vay be. Arkadaşlar iki tane yer gösterdim galiba. Ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Birincilik hak ediyordu o maç. Ama olmadı. Göstermemeliydik yerimizi. Neyse, görüşürüz, bay bay.